Yeniden merhaba, hoş geldiniz yeni bir videoya. Bugün aslında niyetim hiç yoktu video çekmeye ama şu an bugün böyle bir enerjik hissettiğim için böyle bir video çekeyim dedim. Hem benim canım sıkıntısı gider hem size belki bir faydası olur diye düşündüm. Ayrıca son zamanlarda, son birkaç gündür özellikle verdiğiniz destek için, yazdıklarınız için, söyledikleriniz için, her şey için çok ama çok teşekkür ediyorum. Beni o kadar mutlu ettiniz ki anlatamam. Yani dünyanın süper gücü gibi falan hissediyorum şu an kendimi. Neyse, buraya geçtikten sonra ben şimdi İbo'yu gönderdim. Saat şu an 7.30. O gittiğine göre dedim uykumu da aldım. Dün akşam biraz bir edebiyat ve tarih çözdüm. Çok fazla bir şey yapamadım çünkü dışarıda işlerim vardı, evde işlerim vardı. Çok fazla vakit ayıramadım. Böyle olunca hem sizle yaparken daha çok vakit ayırabiliyorum hem daha odaklı çalışıyorum. Bunu fark ettim. O yüzden de daha iyi oluyor benim için. Dedim şimdi böyle bir gün sabah bir miskinlik yapasım var. Böyle arada kaldım. Gideyim masamın başına çalışayım mı? Yatakta biraz tembellik mi yapayım dedim. İkisini karıştırmaya karar verdim. Dedim şöyle biraz paragrafik çözeyim. Bir tane test, bir tane testtir. Onu çözeyim. Ondan sonra şöyle biraz video seyredesim falan var. Dediğim gibi biraz tembellik yapmak istiyorum açıkçası. Ondan sonra cıma gelecek olursak bugün böyle bir kalkınca plan yapacağım. Eğer ki öğlen şöyle bir, bir buçuk saat falan böyle bir kestirebilirsem, çünkü uykum var. Gece 12.30 1'e geliyordu yattım ve sabah 6 çeyrek geçe kalktım. O yüzden eğer bir iki saat uyuyabilirsem, uykum alsam gece yine 2'ye 3'e kadar çalışmak istiyorum. Zaten çalışırsak da beraber olacağız, göreceksiniz. O yüzden şu an yapamayacağım ama kalktığım zaman planımı yapacağım. Yani bugün şunları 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 yapacağım diye plan belirleyeceğim kendime ve onlara da uymaya çalışacağım. Bugün sadece yapmam gereken tek şey yemek. Bir de çamaşır asacağım. <laughs> Çok büyük bir şey değil. Onun dışında free'yim yani. Böyle şimdi bu testi bitireyim. Bunu bu hafta bitirmek istiyorum. Çarşambaya geldik. Evet, bugün 3-4 tane paragrafik çözeceğim. 3-4 tane de test çözeceğim yani. 16'lıkları hani bitirebilir miyim bilmiyorum ama elimden geleni yapacağım yani, öyle söyleyeyim. Hadi testimizi çözelim. Çıktı. Ben şöyle düşünüyorum aslında. ÖSYM desek ki böyle işte tarih, coğrafya, edebiyat, Türkçe, hani iki yanlış çıkaran bu sınavdan tam puan alacak. Bunun kesinlikle birincisi ben olurum. Yani derece falan değil, Türkiye birincisi olurum. <laughs> Çünkü tarihte de, Türkçe'de ve genel, yani Türkçe daha değil ama edebiyat ve tarihte inanılmaz iki yanlış. Yani ne üst. <laughs> Çok az bazen bire düşüyor ama genelde iki yani. Böyle ben şimdi biraz keyif yapacağım. Dediğim gibi video falan seyredeceğim. Sonra kalkıp güzelce planımı yapıp başlayacağım bir yerlerden. Sizden bir ricam var. Bunu en başta söylemek istiyordum ama yine unuttum. Şu Yani çok zor günler geçiriyoruz. Bunun farkındayız. Ben buna sürekli değinmek istemiyorum. Çünkü sevmiyorum. Hani kötü olan bir şey sürekli dillenmek. Çünkü hepimizin bildiği bir şey oturup burada söylemenin bir anlamı ya da bundan faydalanmanın bir anlamı yok. Evdeyiz. Bu kötü günlerin geçmesini temenni ediyoruz. En kısa sürede, en az hasarla, hatta hasarsız yani. Maalesef şu an İbo okudu. Hani bir kişi yaşlı galiba, 90 yaşında mı 89 yaşında birisi hayatını kaybetmiş. Allah rahmet eylesin. İnşallah vaka sayısı artmaz. Ölü sayısı başka hiç olmaz. Ama maalesef şu an yaşadığımız durum bu. Biz de bunu evde kendimizce tedbirimizi alarak, evden çıkmayarak ve kendimizi verimli hale dönüştürerek bu zamanı geçirmek zorundayız. Yapabileceğimiz başka hiçbir şey yok. O yüzden ben hani bu süre içinde daha çok video atmak istiyorum özellikle bu konuda. Ama şöyle bir düşüncelerim var kafamda. Hani böyle mesela gece özellikle olabilir. Gündüz benim için biraz zor oluyor. Akşam ya da böyle gece canlı yayın açıp beraber çalışabiliriz, sohbet edebiliriz. Ya da bana sormak istediğiniz bir şeyler varsa onlarla ilgili video çekmek isterim. Hani sürekli ders çalışma olmasın, sıkılıyoruz derseniz bunlara da varım. Açarım, beraber deneme çözeriz, tarih çözeriz, paragraf çözeriz, Türkçe çözeriz, edebiyat çözeriz, sohbet ederiz. İster misiniz? Aşağıya yazarsanız çok mutlu olurum. Dediğim gibi hani şu an sizi böyle evlatlarım gibi görüyorum. Çocuklarım gibisiniz. Yani bir şeyler yapmak istiyorum elimden geldiğince. Sıkıntınızı alabilecek ya da size motive olabilecek bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Lütfen hani kendinizi düşürmeyin, kendinizi üzmeyin, kendi motivenizi kaybetmeyin. Her şeyden önce motivenizi kaybetmeyin. Her şeyden kendinize bir fayda çıkarın, bir kar çıkarın mutlaka. Ben de şimdi dün hatta pazara gittim ve bundan bile rahatsız oldum. Hani çıkmamam gerekiyor ama mecbur da çıkmak zorundasın bir taraftan. Öyle. O yüzden bugün bol bol ders çalışalım, soru çözelim. Ama siz de dediğim gibi aşağıya fikirlerinizi yazarsanız nasıl bir şeyler yapalım, ne yapalım, şunu yap Esra abla, bunu çek Esra abla, bunu yapalım derseniz ben seve seve yaparım. Gece böyle oturan tayfa varsa özellikle böyle ders çalışan, açıp canlı yayını beraberce çalışabiliriz. Sohbet de edebiliriz. Hiç problem değil. Öyle. Yine ben çok konuşacağım galiba bugün, öyle gözüküyor. Şimdi ben biraz keyif yapayım, sonra tekrar görüşürüz.
Ben şimdi uyuyamadım. Yatakta biraz debelendim. Biraz video seyrettim, bir şeyler baktım. Bir iki tane kitap buldum. Onları hemen sepetime ekledim. Hatta bir tanesini İbo'ya alması için gönderdim. Amazon'da buldum bir tek. Orada vardı. İnşallah bulur ve sipariş verir hemen. Stokta da bir tane kalmış. Bakalım yetişirse. Şimdi kendime şöyle bir kahvaltı, ya zaten hazırdı. Kendime ekstradan sadece domates salatalık doğradım. Onu karnımı doyuracağım. Biraz çay keyfi yapacağım. Hatta şurada da kahvem pişiyor. Onu soğutacağım. Bugün güzel böyle hafif kremalı bir soğuk kahve yapacağım. Hep sıcak sıcak olmuyor. Şimdiden dedim yapayım. Ben dersin başına oturana kadar soğur. Bugün aslında normalde kurabiye, kek, Hatta poğaça vesaire yapmam lazım. Çocuklar evde olunca malum gidiyor yani, yeniyor. Bilmiyorum bakalım hangi birini nasıl yetiştireceğim, gerçekten bilmiyorum. Ama önce bir kendime geleyim. Yüzümü falan da yıkadım. Serumumu da sürdüm. O da çıktı aradan. Saçıma da biraz şekil verdim. İnsana benzedim, geldim. Şimdi biraz dediğim gibi kendime geleyim. Bir çay keyfi yapayım. Karnımı doyurayım. Ondan sonra planımı yapacağım. Hemen planımı yapacağım.
İşlerimin %80'ini bitirdim. Sadece mutfakla ilgili olanlar kaldı. Kekim, poğaçam vesaire. Onları da artık biraz ara verdikten sonra yapacağım. Şimdi ne yapacağım ben demiştim. Önce planımı çıkaracağım. Şuraya yazdım. Yani önce bir kafamda toparladım. Şimdi defterime de günlük olarak plan çıkaracağım. Şuraya. Ondan sonra yaptıkça işaretleyeceğim. Ben ne yapacağımı şöyle göstereyim. Hazırlarken de zaten hızlıca görürsünüz. Bir tane şundan deneme çözeceğim. Şu palmeden de son bir sözcükte öbek, sözcük öbeğinde anlam kalmış. Onu çözüp sonra cümlede anlama geçeceğim. Biraz ondan çözeceğim. İki tane deneme çözeceğim. AYT'ye başlama vakti geldi diye <laughs> düşünüyorum. Siz de öyle söylüyorsunuz. Buna hiç başlamamıştım zaten AYT'ye geçmediğim için. Bundan biraz çözeceğim. Bu niye girdi araya? Ben bunu çözmüştüm. Yani şu an Servet-i Fünun'a kadar geldiğim için onu ellemeyeceğim. Kronolojikten de birazcık daha çözeceğim. Ve son olarak da şu Ace'in föylerinden Tanzimat'la ilgili olan kısmı halletmemişim. Onu halledeyim. Hem bir tekrar hem bir soru çözme mahiyetinde olsun. Güzel oluyor, seviyorum ben. Şimdi geçelim hazırlamaya.
Madem çalışmaya başlıyoruz, artık kahvemizi yapabiliriz. Şöyle soğuttum ben kahvemi. Buzluktaydı bir saatten fazladır. Çünkü sıcaktı, soğuması gerekiyordu. Şu kahveyi yapalım, sonra çalışmaya başlayalım. Ben çok bir şey kullanmıyorum. Şeker falan da kullanmıyorum. Normalde süt de kullanmıyorum ama biraz tadının olması için koymak zorundayım. Bir tane şöyle küçük kremam var. Biraz da vanilya koyacağım. O kadar. Çalkalayacağım hepsini.
Evet, kahvemizi de yaptık. İçine buz koymadım. Soğuk olması yeterli. Süt soğuk. Kahve zaten bir saattir dolapta. Gayet güzel olmuş. Vanilya da arkadan geliyor tadı tadı. Şimdi ne yapacağım? Şu föyleri halledeceğim önce. Şunu çözmüşüm galiba. Neden çözdüm hiç bilmiyorum ama roman diye çözmüşüm muhtemelen. Çalışmışım. Bir tanzimat şiirli tanzimiyat. Ben bu tanzimatı söyleyemeyeceğim ya. Romanı ve şiiri var. Şunları halledeyim ilk evvela. Ondan sonra da bakacağım artık sıraya hangisini alacağım. <laughs> Gözümün her zamanki hali.
Ağzına tokayla mı gireceksin?
Girdim bile. Sen de artık YouTube'dasın, kaçamazsın. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi çocuk dövme challenge yapacağız. Şimdi işimi bitirdim. Bitirmedim tabii ki ama gelip ne yapacağım? Kek yapacağım. Şu keki fırına vereyim de rahat edeyim. <laughs> Güldürme. Ondan sonra bir de yemeğimi yaparsam rahatım. İnşallah. Ondan sonra kalan işimi halledeceğim. Yalnız bitirdikten sonra göstermiyordum. Neyse gidince gösteririm. Şimdi ben şu keki yapayım, halledeyim, fırına koyayım. En son halini size gösteririm.
Şükür kavuşturana. Gerçekten şükür kavuşturana işim bitti ve şu an saat 4.30. Hani daha akşam fırına koyacağım yemeğim var, İbo gelecek falan. Yani şu an bir saatlik falan bir boşluğum var. Ve ben bu saat oldu. İşte o yüzden gece çalışmayı seviyorum, anladınız mı? Şu kalan iki föyü de bitireyim en azından. Bir de şu edebiyatı yapayım. Denemeyi geceye bırakacağım. Video şu andan biraz onu topladım, ne oldu ne bitiyor diye bakayım dedim. Sonradan çok yığılınca uğraşması zor oluyor. Baktım daha şimdiden 13 dakika oldu. Muhtemelen gene 20-25'e dayanacak. Siz sıkıntı yok diyorsanız benim için de yok. Ben şunları bitireyim. Ondan sonra tekrar görüşelim, olur mu? Evet, nihayet bitirdim. Şu iki PDF'i de bitirdim. Şunda bayağı bir soru vesaire şey vardı. Güzel oldu. Bayağı bir pekişti. Şunda bir tane, bunda da iki tane yanlışım çıktı. Bunda 26 soru vardı. Bunda da bayağı bir soru vardı. İyi ama süper. Bunları bitirdim şimdi. Oğluşum bana anne acıkmışsın da dedi, çorba koydu. Çok mutluyum. Çünkü benim en sevdiğim, en hayalim olan şeylerden bir tanesidir böyle. Hani ben ders çalışayım. Annem bana meyve getirsin, işte çay kahve getirsin. Hayatta hep birçok şey zaten böyle kursağımızda kalmıyor ya da hayal ettiğimiz, çok istediğimiz gibi olmuyor. Olsun, sağlık olsun. O yüzden çok duygulandım şu an <laughs> ve çok da yoruldum aslında. Gerçekten tam yani 2'den beri mutfaktayım. Hani işimi bitireyim de geleyim diye. Şu an saat 5.30'a geliyor. Ben sadece bunları bitirebildim. Sabahta bir tane paragraf çözdüm. Paragraf çözdüm. Bilmiyorum bu videoyu ne kadar uzatayım, ne yapayım. Çünkü bazı şeyler muhtemelen videoyu kapattıktan sonra kalacak. Ben çünkü gece oturmaya devam edeceğim. Paragraf mı çözsem, şu palmeden mi çözsem karar veremedim. Şu çorbamı içeyim, ondan sonra karar vereceğim artık. Hem biraz dinlenmiş, kafa dağıtmış olayım. Ondan sonra zaten görürsünüz ne yaptığımı. Şimdi ben ne yapacağım? Onunla işim bitti. Onunla işim derken Ace'le işim bitti. Şimdi ne yapacağım? Şu kronolojik ödevimi yapacağım. Ödev. <laughs> Ödevim şu Kaçtı? 25'ten 32'ye kadar bunu hızlıca çözeceğim. En sonda, yani en son derken video için en son, şuradan bir tane deneme soracağım. 40 sorulukmuş. Biraz inceledim. Bundan da bir deneme çözüp sonucunda sizinle paylaşıp bugünkü videoyu sonlandıracağım kısmetse. Benim daha şu üçü kaldı. Ben muhtemelen şu paragrafı akşam kendim otururken yaparım. Tarihi de yaparım. Bunu da yaparım. Ya şu an yorgunum aslında. Sabahtan da uykum da var. Niye bu kadar eğilip güldüysem. Uykum da var. Yorgunum. Çünkü 3 saat minimum, yani minimum diyorum. Bir fiil şeydeydim, mutfaktaydım. Koşturdum. Bir sürü şey yaptım. Ama şu an canım deli gibi soru çözmek, konu çalışmak istiyor ve ben bundan çok mutluyum. Yani şu an gidip içeri bazen kendime yenik düşüyorum. Gidip yatasım geliyor. Hayır, yani normalde aslında bazen yorgun olmasam bile, uykum olmasa bile kaçmak için yer arıyorum. Hadi diyorum git yat bir yarım saat, bir saat sonra kendine daha güzel gelirsin, daha böyle sıkı bir şekilde çalışırsın diyorum. Sonradan o benim bir kaçış aslında, canımın istemediğinin göstergesi. Şu anda da tam tersi, uykum olmasına ve yorgun olmama rağmen gitmek istemiyorum. Sorularımı çözmek, bitirmek istiyorum. Bir de benim işte böyle bir şeyim var. Hep bu yüzden ben planlıyım. Çünkü caymaya çok <laughs> müsait bir yapım var. Ben böyle hazırladığım zaman, kendime bir plan çıkarttığım zaman, bu sabah kalktığımda gün içinde yapacaklarımın planlaması için de geçerli. Onu bitirmek zorunda hissediyorum kendimi ve bitirmediğim zaman da eksik ve sorumlu hissediyorum. O yüzden şimdi bunları bitirmem gerekiyor. Bitirip rahat rahat böyle vicdani bir yönden rahat yatmam gerekiyor. O yüzden ben şimdi kronolojiyi bitiririm. Denememi çözerim. Çünkü şu an konuştuğum bile 2 dakika oldu ya. Sussam olmuyor, konuşmasam olmaz yani. Aynen o moddayım şu an. Gönül istiyor ki. Ha bir de size şey göstereceğim. Bunu ben buradan biz okuma maratonunda göstermiştim. Bilmiyorum hatırlar mısınız? Çoğunuz yeni geldiğiniz için hatırlamazsınız. Bir kırtasiye kapanıyordu burada. Bu kitapları 5 liraya veriyorlardı. Yani Esen Yayınları. Oğlana da çok fazla aldım. 9. sınıf falan. Kendime de bunu aldım. Çünkü 12. sınıf bir öğrendim ki Cumhuriyet ve Milli Edebiyat dönemi galiba. Hem konu anlatımı, konu özeti hem soru bankası çok işime yarayacak. Şu Servet-i Fünun'u falan bitirdikten sonra direkt buradan geçiş yapacağım. Hani 5 lira normal etiket fiyatı 36'ymış ki bu ne zamandan kalma onu da bilmiyorum fiyat olarak. Öyle. Bu gereksiz bilgiyi de sizlerle paylaştıktan sonra Cumhuriyet dönemi ve Milli Edebiyat için inanılmaz güzel not çıkaracağım. Harika, muhteşem bir not çıkaracağım. Dünyada eşi <laughs> benzeri görülmemiş bir not çıkaracağım. <laughs> Abartmak da üstüme yoktur. Gerçekten yazmayı özlüyorum uzun süre yazmadığım zaman. Şimdi böyle çok soru çözdüğüm zaman oraya odaklandım. Yazmayı özledim.
Çok güzel bir not çıkaracağım. Yani çünkü biliyorsunuz Milli Edebiyat Cumhuriyet dönemi en çok soru çıkanmış. Yani onu öğrendim. O yüzden ona çok sıkı çalışmam gerekiyor. Tanzimat niye beni bu kadar uğraştırdı onu da bilmiyorum. Hani divan ve halk edebiyatı çok daha kolay geçmişti aslında ama yani onlara zor diyordum ama olmadığını gördüm. Daha zoru varmış. Cumhuriyet bakalım bana neler yapacak bilmiyorum. Artık şeye geçeceğim bir de. Artık 4 dakika oldu, konuş. Konuş Esra, konuş. Bunları bugün bitirirsem şayet iklim bilgisi, yani coğrafya ve dil bilgisine geçeceğim. Dil bilgisine geçeceğim. Ondan da yavaş yavaş artık bir şeyler yapmaya başlayacağım. El kitabım var. Normal kitabım var. Çalışacağım. Muhtemelen benim hocamdan çalışacağım. Kadir Gümüş. O gerçekten yani tarihte Ramazan Hoca benim hocam da. Edebiyatta da Kadir Gümüş'ün üstüne tanımam. Coğrafyada da şey var. Adını unuttum şu an. Tuna. Ne Tuna'ydı unuttum, çok özür dilerim. Ama tarihte bir hoca buldum ki Celal Yıldız. Celal Hoca. Muazzamlar gerçekten. Yani tarih anlamamak mümkün değil. Çok güzel, çok keyifli anlatıyor. Neyse, 4 dakikayı da devirdiğime göre bunları çözüp sonucunu sizinle paylaşıp kapatırım herhalde. Geri kalanını da ben akşam otururken yaparım. Yani bir tarafım diyor her gün video çek. Bir tarafım diyor insanları sıkma. Her gün seni görmek kim ister ya da niye istesinler bilmiyorum ama dediğim gibi fikirlerinizi lütfen aşağıya yazın. Hani kendim ona göre bir kafamda netleştireyim ne yapacağımı, ne yapmayacağım. Şu an çünkü böyle ders çalışma, soru çözme, konu çalışma, yazma, çizme şeyleriyle doluyum. Bunları da birileriyle paylaşmam lazım. O yüzden hani bu enerjiyi size aktarmak istiyorum. Eğer ki modunuz düştüyse, ne bileyim hevesiniz kaçtıysa, kırıldıysa belki bir faydası olur diyerekten, yoksa başka bir amacım yok yani. O yüzden lütfen fikirlerinizi, düşüncelerinizi, isteklerinizi esirgemeyin, yazın aşağı. Ona göre biz de bir plan çıkaralım hep beraber.
Evet, 31, 32'ye kadar 25'ten yaptım. Bu bitti. Buradan devam edeceğim sonra. Ayracım nerede şu an bulamıyorum. Koyarım. Şimdi bu da bitti. Ve ne kaldı geriye? Denemem kaldı. Şunu da çözeyim. Şu an saat tam 7'ye 10 var. Ve İbo'nun gelmesine bir saat var. Ve ben bir saatte bu denemenin bir tanesini 40 soruyu bitiririm diye düşünüyorum. Çünkü paragraf olmadığı için yaparım. Hani Türk Dili ve Edebiyatı. Kronometre açacağım şimdi buradan aslında. Bu arada daldım şeye, bu Plevne Marşı'dır, Mehter Marşı'dır gidiyor. Neyse ben şunu açayım. Evet, bitirdim. Sonuçları kontrol etmedim. Ama kolaydı yani, bilmiyorum, bana öyle geldi. Belki de bazen kolay zannederiz de bir sürü yanlışımız çıkar ya. Şimdi bakacağım. Hatta beraber bakalım. Bakalım. Yani 40 soruyu 23 dakika, 24 dakikada diyebiliriz. Bence iyi yaptım aslında. Hatta kalkıp yemeğe bakmama rağmen bence gayet iyiydi. Bakalım kaç yanlış, kaç doğru var. Evet, gördüm. Ay bu ne böyle oldu? Gördüğünüz üzere yani coğrafya, tarih kaç? 13 yanlışım çıktı. 40 soruda 13, 27 doğru. Maşallah. Şöyle söyleyeyim. Yani edebiyatta bu Cumhuriyet dönemi, Milli dönemi, Milliyet dönemi bir sürü soru vardı. Osmanlı, onları bilgim dahilinde yaptım ama Kurtuluş Savaşı ile ilgili bilmediğim bir iki soru çıktı. Coğrafya desen zaten hiç bilmediğim, haz etmediğim bir şey. Yalnız bazıları tuttu edebiyatta, çok hoşuma gitti. Mavi meşaleciler miydi? Bir şeyler vardı. İki tane soruyu tutturmuşum hani. Sadece öyle salladım. Hiç bilmedim aklıma yatanı. Mantıklı geleni salladım. Öyle oldu.
Ben denememi de bitirdiğime göre bunlardan daha sık çözeceğim tabii ki ama işte söylüyorum hani size konu eksiğim var. Şimdi hiç bilmediğim bir şey. Siz diyorsunuz ki hani çöz. Çünkü sizde bir kulak dolgunluğu var, bir aşinalık var, bir bilgi var sonuçta. 4 sene boyunca iyi kötü gördünüz. Hani hafif bir konu tekrarı yaptığınızda bir şeyler aklınıza kalabilir, bir şey çağrışabilir. Ama ben de hiçbir şekilde hiçbir şey çağrışmıyor yani. O yüzden hani coğrafya, edebiyat, rastgele, hani bir tek tarihte rastgele gidebilirim. Onun mantığımı kullanabilirim ya da bilgilerimi kullanabilirim ama onun dışında kullanamıyorum. O yüzden bir taraftan konu bitirmeye, bir taraftan soru çözmeye, bir taraftan bir sürü bir şey yapmaya çalışıyorum. Elimden geldiği kadar. Dediğim gibi yine söyleyeceğim. Son kez söylemeyeceğim. Sürekli söyleyeceğim. Benim çok eksiğim var. Çalışmaya çok geç başladım. Aralıkta başladım çünkü açık öğretimdeki sınava girecektim. Sonra onu girmemeye karar verdim. O 2 ay ona çalışmıştım. Onu bıraktım. Aralıkta çalışmaya başladım ve hani geldiğim nokta bu. Eğer ki daha önce Eylül gibi başlasaydım ya da yazın başlasaydım böyle bir karar verip çok daha farklı olurdu şu an. Bilmiyorum zaman ne gösterecek. Hiç önemli değil. Seneye keyifle hazırlanırım. Daha rahat, daha böyle döke saça. Şu an hani okulu okumuş, bir şeyleri görmüş, asıl çalışmaya önümüzdeki sene başlıyormuş gibi olurum. Öyle yaparım. Çok problem değil yani, Allah sağlık versin. Ölmez sağ kalırsak gireriz. Böyle bugünlük de benden bu kadar olsun. Ben şimdi yaptıklarımı işaretleyeceğim. Videonun sonuna da onu eklerim. Kapatayım ben artık. Yatmadan şimdi İbo gelecek. Yemek yiyeceğiz, dinleneceğiz, bir kahve içeriz derken ben yatmadan gene bir iki saat otururum. Kalanlarımı bitiririm. Ondan sonra da yatarım. Belki çalışırım. Hiç bilmiyorum. Duruma göre, uyku durumuna göre bakacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz, yorum attığınız, desteklediğiniz her şey için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.